Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe, Manchester United'ın stoperi Victor Lindelöf'le ilgileniyor. Manchester United'ın ayrılığa izin verebileceği belirtildi. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Fenerbahçe'de stoper transferi için listede yazan isimlerden biri Victor Lindelöf. Sky Sports'ta yer alan haberde Sarı Lacivertlilerin Manchester United'ın İsveçli stoperiyle ilgilendiği belirtildi. Manchester United'ın Lindelöf'ün ayrılığına izin verebileceği, ayrılığın gerçekleşmesi halinde iki stoper transferinin yapılacağı ifade edildi. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Futbol kariyerine Vasteras'ın altyapısında başlayan Victor Lindelöf, sonrasında Benfica'ya transfer oldu. Benfica'dan 2017'de Manchester United'da imza atan 29 yaşındaki stoper, son 6 sezonda Premier Lig ekibinde forma giydi. Lindelöf, Manchester United'da Jose Mourinho ile çalışmıştı. İki Fener taraftarı Victor Lindelöf'ün Kanarya Adaları'nda olmasını ister miydiniz? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlarda bırakın ve en son haberlerden haberdar olmak için kanala abone olun.